Dünkü dediğim gibi deathcross maalesef geldi, teyitini verdi. Piyasa düşmeye devam edecek. Sert bir düşüş gelecektir. Önümüzdeki günlerde muhtemelen dalga dalga düşüşler gelecektir. <clears throat> Şu anda pardon, şura değerleri düzelteyim. Gördüğünüz gibi kesişim, kesişim geldi. Düşüş devam edecektir arkadaşlar. Daha önceki senaryolara bakalım. dört saatlikte. Gelmiş şurada yirmi üç Nisan'da elli beş bin civarından kırk yedi bin civarına atmış bizi. Daha önce, daha önce, daha önceki grafiğe şimdilik bakmayalım. Şurada bir kes-, kesişim var. elli altı binden <clears throat> kırk altı bine neredeyse on bin dolarlık bir düşüş gelmiş. İki gün, bir günde. Yani böyle düşüş tekrar gelebilir. Sert bir düşüş ki muhtemelen gelecektir. Şu anda hala haftalık kapanış bildiğiniz gibi M A elli ve M A yüzün pardon M A elli ve M A iki yüzün altında geldi. <clears throat> Bunlar bize şu anda direnç olarak çalışıyor. Güncel destek noktamız hemen veriyorum. otuz üç bin altı yüz yetmiş altı güncel destek noktamızdır. Güncel direnç noktamız otuz altı bindir. Şimdi pozisyona girecek arkadaşlar ne yapmalı? Öncelikle bu kanalda anlatılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Pozisyona girip girmemek tamamen kendi hür, hür iradenize kalmış bir şeydir.
Şimdi arkadaşlar ne olabilir? Şöyle bir otuz altı bini dener. Tekrar sert bir düşüş gelebilir. Yani hiç otuz altı bine gitmez. Direkt düşmeye devam eder. Zira düşeceği yer yirmi yedi bin civarı filandır. Sert bir düşüşle. Arkadaşlar tren daha yeni hız almaya başladı. Tren hızlandıkça düşüşler artacaktır. Peki altcoin'lerde ne olabilir? Altcoin'lerde Bitcoin'in bu kadar düştüğü bir yerde altcoin'lerde katliam söz konusudur. Yani bu kaçınılmazdır. Peki şöyle baktığımızda hangi senaryolarla karşılaşabiliriz? Şimdiden Doge iki otuz yediye kadar, iki otuz altıya kadar geriledi. X R P, X R P ya da Ripple artık hangisini derseniz altı kırk beşe kadar geriledi. Terste kalan arkadaşların yapması gereken tek şey sabırla beklemek. Eğer imkanları varsa, durumları varsa alttan coinleri toplayabilirler. iki üç gün sonra zararlarını düşürebilirler. Shiba biraz yükselmişti. Tekrar bir düşüşe geçti. Fiyatlar şu anda Bollinger'in alt bandından destek alıp orta bandı deneyecek. Ama alt banda kadar düşer. Muhtemelen otuz iki bine doğru düşüş gelecektir. Ondan sonra bir düşüş daha otuz bir bin. Ondan sonra arkadaşlar önü açık. otuz bir, zira otuz bir binin altına kırdığında düşeceği nokta yirmi yedi bin civarıdır. Önü gerçekten açık. Buraya kadar düşüş gelebilir. yirmi yedi bin dolar civarına kadar düşüş gelebilir. Bunu şimdiden söylüyorum. İsterseniz bir yere not alın. otuz bir binin altına kırdığı an ilk düşeceği yer zira yirmi yedi bindir. Hemen R S I seviyemize bakalım. R S I seviyemiz otuz dokuzlarda arkadaşlar. Düşüşün devam edeceğini gösteriyor bize. Güçlü alım satımlar yok piyasada. Güçlü şekilde millet. Millet arkadaşlar, herkes yükselir umuduyla şuralardan bir yerden aldılar. Şu anda çoğu insan tersti ve tekrar yükselmelerini bekliyor.
Bu kadar beklediniz. Lütfen zarar satışı yapmayın. Muhtemelen düşüş devam edecek, onu söylüyorum. Orada panikleyip satış yapmayın. Yeni pozisyona girebilecek arkadaşlar için olacak senaryo otuz iki bine kadar düşer. Oradan bir destek alıp tekrar otuz altı bini deneyebilir. Ama bu çok düşük bir ihtimal. Bakın buranın altını çiziyorum. Tekrar söylüyorum. otuz iki bine kadar düşüp de otuz altı bini denerse burada işleme girersiniz. Otuz, ama nasıl işleme girersiniz? Diyelim otuz iki binden aldım, Bollinger'in alt bandından aldım. Orta banda çıkması ümidiyle otuz altı bin otuz yedi bin civarı. Ama olmadı, düşüş geldi. otuz bir binin altına kırdığı an stopunu koy, satışını ver. Tekrar söylüyorum, bu kanalda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Ben olabilecek senaryolardan bahsediyorum. Ben ne yapardım onu söylüyorum. Ben olsam biraz beklerdim, otuz iki bine düştüğünde alırdım. otuz yedi bine çıkar ümidiyle. Ama bu çok düşük bir ihtimal, yüzde on bile değil. Yani Deathcross'un geldiği yerde bu kadar yükseliş olmaz. Olursa da zaten bu son yükseliştir. Ondan sonra zira sert bir düşüş gelir. Ben olsam ne yapardım? otuz iki binden alırdım. otuz yedi bine, otuz altı otuz yedi bine çıktığı zaman satışımı verirdim. He, otuz iki binden alıyorken ne yapardım? otuz bir binin altına stopumu koyardım. otuz bir binin altına kırdığı zaman zira düşeceği nokta yirmi yedi bin. Önü gerçekten çok açıktır. Şu alanı görüyorsunuz. Şöyle. Hatta çizeyim ben orayı. Bakın arkadaşlar. Şöyle şu alanı görüyorsunuz. Kırmızıyla çiziyorum. Gördüğünüz gibi önü çok açık. otuz bir binin altına kırdığı zaman düşeceği yer yirmi yedi bin. Burayı üstüne basarak söylüyorum. Dikkatli olun. yirmi yedi binden alınır mı? Kesinlikle alınır. Zira yirmi yedi binin orada stop verirler, bir düzeltme gelir diye düşünüyorum. Şöyle bakıyorum yirmi yedi binden sonra gideceği yer neresi diye.
Şurası. Hatta şöyle yapayım. Kuvvetli bir destek arıyorum arkadaşlar. Zira şunlar kuvvetsiz desteklerdir. Muhtemelen kırılırlar. Sonra ya niye bu kadar aşağıdan aldın demeyin. yirmi yedi binin altına kıracağı zaman muhtemelen en kuvvetli destek noktalarından birisi olan on yedi bine doğru gider. Ama muhtemelen buraya kadar düşürmezler. yirmi yedi binden sonra şurası destektir. yirmi yedi bin. Bu destekten sonra tekrar yükseliş gelecektir. Benim düşüncem bu. Ha, olur olmaz. Olabilir. İnsanlık halidir. Yanılabiliriz. Kahin değiliz sonuçta. Shiba'ya bakalım. Shiba'da neler var? Şöyle Bollinger'i ben bir gizleyeyim. Shiba'da şöyle düşen bir trend çizmiştim. Kırıldı. Yükseleceği yer arkadaşlar yedi yüz doksan yedidir. Güncel direnç noktasıdır. Orayı kırarsa sekiz yüz kırk altıdır. Düşüşlerde de takip etmemiz gereken nokta yedi yüz yirmi yedi seviyesidir. Şöyle bir düşen trend daha görüyorum. Düşen bir çizgi daha görüyorum. Hemen çiziyorum. <clears throat> Şurayı kır-, kırarsa arkadaşlar yedi yüz doksan yediye doğru yükselir. Orayı da kırarsa sekiz yüz kırk altıdır. Saatlik grafiğe bakalım. Saatlikte orayı görüyorsunuz. bir, iki, üç kez, dört kez. Şuradan beş kez denemiş, kıramamış şu düşen beyaz çizgiyi. Tekrar oraya doğru bir yükseliş gelecektir arkadaşlar. Şu seviye yedi yüz yetmiş beş seviyesi. Oraya doğru bir yükseliş gelir. Yükseliş devam eder. yedi yüz doksan yedi, zira şurayı kırarsa yedi yüz doksan yedi. yedi yüz doksan yediyi kırarsa da sekiz yüz kırk altı seviyelerine doğru yükseliş görebiliriz. Shiba Inu için.
Fiyatlar Bollinger'in üst bandını deneyecektir. yedi yüz doksan bir sekiz yüz seviyelerine kadar Shiba'da çıkış görebiliriz. dört saatlikte söyleyeyim. Aynı şekilde düşüşlerde takip edeceğimiz yer altı yüz doksan iki civarıdır. altı yüz doksan ikinin altına kırarsa sert bir düşüşle beş yüz doksan seviyelerine kadar düşüş gelebilir. Buraya dikkat edin. altı yüz doksan ikinin altına stopunuzu koyun. Şurayı kırabilirse zira yükseleceği yer bir sonraki deneyeceği yer sekiz yüz on bir civarıdır. sekiz yüz on, sekiz yüz on bir, yedi yüz doksan yediyi kırması durumunda. Ama muhtemelen kırar. sekiz yüz on ikilere doğru bir yükseliş gelir. Shiba'da yükseliş devam edecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fiyatları tek tek verdim size. Düşüşte takip etmeniz gereken, yükselişte nereye kadar yükselebilir? Şimdi arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Düşüşlerde takip etmeniz gereken yedi yüz yirmi yediye kadar düşüşler normaldir. altı yüz doksan ikiye kadar düşerse, eğer de bunun altına kırarsa stopunuzu verin, stopunuzu koyun. Zira düşeceği yer beş yüz doksan seviyesidir. Yükselişte muhtemelen yedi yüz doksan yediyi kırması durumunda sekiz yüz on beşi dener. O sekiz yüz on ikiliyi sekiz yüz on beş civarını dener. Tekrar bir düşüş gelir. Onu söyleyeyim. Şu bandın üstüne çıksa dahi tekrar bir düşüşle bu bandın içine girer. Bu bandın içinde kalır. O arada iyi yakalamanız lazım. Takipte kalın diyeyim ben size. <clears throat> Hardcoin'e bakalım hemen. Hardcoin'de düşüş gelecek, muhtemelen düşüş devam edecektir. Güncel destek noktamız sıfır seksen dokuz. Ondan sonra sıfır seksen iki. Eğer sıfır seksen ikinin altına kırarsa sıfır altmış üçe doğru düşer. Dikkatli olunması gerekir. sıfır seksen ikinin altına stopunuzu koyun arkadaşlar. Yükselişte tekrar bakıyorum şöyle. Biri kırması durumunda bir virgül sıfır yedi, bir virgül sıfır sekiz civarını dener.
Kesinlikle arkadaşlar. <clears throat> Günlük bazda bakalım. bir virgül on sekiz deneyeceği yerdir. Günlükte stop seviyemiz arkadaşlar sıfır seksen ikidir. Oraya stopunuzu koyun. Doge. Evimizi başımıza yıkan Doge. Doge'de arkadaşlar iki virgül sıfır sekize kadar düşüş gelecek. Saatlikte bakarsak şunun da artık altına kırdı. iki virgül iki nokta kırk dört bizim güncel desteğimizdi. Çalışmadı maalesef. Güncel direnç olarak bize çalışıyor artık. <clears throat> Doge iki yirmi yedilere kadar düşer arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şöyle bir düzeltme yapayım. Pardon, hafiften bir kaymış. Doge'de arkadaşlar düşüş devam edecektir. Muhtemelen ben videoyu atana kadar iki virgül yirmi yedinin altına kırar. Video yükleyene kadar zaten düşüş devam ediyor. Girdim gireli iki virgül otuz altıdan iki virgül yirmi dokuza düştü. iki virgül yirmi altı iki virgül yirmi yedinin altına kıracaktır. Ondan sonra düşüşümüz devam edecek Doge'de. Hala bekleyin. Alım fırsatı vermedi Doge. Alım fırsatı verdiğinde ben yazarım ya da yeni bir video çekerim. Alım fırsatı veren coinler diye bir video çekmeyi düşünüyorum gün içinde. Bakalım ne olacak. İnşallah güzel kazançlar bizi bekliyor. Ama söyleyeyim, sonra olmaz filan, benimle uğraşmayın. Ben videoda anlatırım size. Yatırım yapmak tamamen kendi hür iradenize kalmış bir mevzudur. Burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil, benim kendi şahsi düşüncemdir.
En son olarak BitTorrent'e bakıyorum ve videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, BitTorrent'te alım fırsatıdır. BitTorrent alabilirsiniz. Muhtemelen Bollinger'in alt bandına kırmışız. R S I seviyemiz düşüktür. Yükselişte şöyle bakıyorum. Şöyle düzelteyim. Düzeltme yapayım. dört saatlik isteyeyim. dört saatlik için hala alım, alım fırsatı gelmedi. Biraz daha bekleyin arkadaşlar. Bitcoin an itibariyle otuz iki bin dolara düşmüştür. Altcoin'lerde dediğim yer maalesef bir Doge'de geldi. Shiba düşüyor. Her şey düşüyor arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi benim hepsinden şöyle göstereyim size fareyle. Şuradaki olan coinlerden hepsinden paso zarardayım şu anda. Zarardaydım daha doğrusu. Dün bütün portföyümü boşalttım. Onu söyleyeyim. Zira dünkü videoma bakarsanız buranın çoğu yeşildi. Ufak tefek bir zarar satışı yaptım maalesef. Niye yaptım? Çünkü şöyle söyleyeyim. Bitcoin'de deathcross'un gelmesi beni korkuttu. Hemen satışımı verdim. Düşüş fırsatlarını bekleyeceğim. Tabi sizin için de ilerleyen günlerde video çekeceğim. Gün içinde çekmeyi düşünüyordum. Ama deathcross'un biraz daha derinleşmesini bekleyeceğim. O zaman alış yapabileceğimiz coinler hakkında konuşacağız. Ayrı bir video çekeceğim. Analiz değildir.